8 bit dijital analog çevirici deneyi. Bu tür devreler genellikle dijital sistemlerden analog kontrollere veya sinyallere ihtiyaç duyulan uygulamalarda kullanılır. Örneğin mikro denetleyicilerden gelen dijital kontrol sinyallerini analog kontrol voltajlarına dönüştürmek için kontrol sistemlerinde ve hassas analog sinyaller üretebilmemiz için test ve ölçüm ekipmanlarında kullanıyoruz. Bu deneyde 8 bitlik bir dijital analog çeviricinin temel çalışma prensibini ve dijital giriş sinyallerinin analog çıkış gerilimine nasıl dönüştüğünü inceleyeceğiz. Deney düzeneğimizde temel olarak bir DAC 0808 entegresi ve bu entegrenin akım çıkışını gerilime çevirmek için kullanılan bir işlemsel yükselticimiz bulunmaktadır. Deney başlamadan önce referans gerilimini bir potansiyometre aracılığıyla ayarlayarak elde etmek istediğimiz maksimum çıkış gerilimini belirleyeceğiz. Bunun için bir multimetreye ihtiyacımız var. Siyah ucunu toprak yani GND noktasına, kırmızı ucunu da referans noktasına koyuyorum. Ve 4.67 volt çıkıyor. Biz bu deneyimizde 10 volt ayarlayacağız. Bunun için buradaki beyaz çubuğu birazcık çevirmem gerekiyor. Çok hassas olduğu için yavaş yavaş yaparsanız daha iyi olur. Referans noktamızı 10 volta ayarladık. Ardından dijital girişleri temsil eden bir dizi anahtar yardımıyla farklı 8 bitlik dijital değerler uygulayacak ve bu değerlere karşılık gelen analog çıkış gerilimlerini bir multimetre ile ölçeceğiz. Deneyin ilk aşamasında tüm anahtarların ardından dijital girişleri temsil eden bir dizi anahtar yardımıyla farklı 8 bitlik dijital değerler uygulayacak ve bu değerlere karşılık gelen analog çıkış gerilimlerini bir multimetre ile ölçeceğiz. Deneyin ilk aşamasında tüm giriş anahtarlarını bir konumuna getirerek tam ölçek çıkış gerilimini gözlemleyeceğiz. Bunların hepsini bir yapıyorum. Ve çıkış gerilimini ölçmek için gene aynı şekilde siyah ucu GND noktasına, kırmızı ucu ise out noktasına getiriyorum.
Multimetremiz 9.92 volt gösteriyor. Sonrasında önceden belirlenmiş dijital kodları ve ölçtüğümüz değer kodları girişe uygulayarak her bir dijital değer için teorik olarak beklenen çıkış gerilimini hesaplayacak ve ölçtüğümüz değerlerle karşılaştıracağız. Bu süreç dijital dünyanın analog dünyaya nasıl köprü kurduğunu anlamamıza ve dijital analog çeviricilerin kontrol sistemleri, ses sentezi gibi çeşitli mühendislik uygulamalarındaki kritik rolünü kavramamıza yardımcı olacaktır. Elde edilen veriler üzerinden dijital analog çeviricinin çözünürlüğü, referans geriliminin etkisi ve olası hata kaynakları gibi önemli kavramları da tartışma fırsatı bulabiliriz. Ölçülen değerlerdeki küçük farklılıklar, dirençlerin toleransları, güç kaynağındaki küçük dalgalanmalar veya ölçüm cihazının hassasiyeti gibi faktörlerden kaynaklanabilirler.